Sevgili anne babalar merhaba. Bugün sizlerle yeni doğan bebeğinizle ilgili biraz masaj ve biraz egzersizlerinden bahsetmek istiyoruz. Yeni doğan bebeğiniz doğduktan sonra biliyorsunuz bir göbek bakımı yapmamız gerekiyor. Göbek düştükten sonra daha çok bir takım masajları ve egzersiz yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü hem göbekte yapılan egzersizlerden dolayı belki o klempten dolayı ufak bir kanamalar, sürtünmeler olabiliyor. Genellikle yeni doğan bebeklerin ikinci, üçüncü hafta itibariyle göbekleri düşer ve ondan sonra da daha rahat bakım yapabilecek olacaksınız. Bizler yeni doğan bebeklerimizi her gün ya da gün aşırı mutlaka yıkamanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü bebekler banyo yaptıktan sonra rahatlarlar, daha rahat uykuya dalarlar ve yine sık yıkanan, sık banyo yapılan bebeklerin daha güzel büyüdüğü, daha güzel uyuduğu, gaz sancılarında daha rahatladıkları bilinmektedir. Özellikle banyo sonrası masaj ve egzersiz açısından güzel bir dönem. Tabii biz normalde banyoda oda ısısını 1-2 derece daha yüksek tutmanızı istiyoruz. Yine masaj yapacağınız ortamın da yine aynı şekilde mevcut oda ısısından, yani biz normalde çocuklarımızın 21-24 derecede tutmak istiyoruz. Belki 1-2 derece daha yüksek tutabiliriz banyo sonrası masaj sırasında. Özellikle burada masaj ve egzersiz anne ya da babanın bebeğiyle ten teması yaptığı, karşılıklı ruhsal bir takım olumlu alışverişler yapması açısından da oldukça önemlidir. Dolayısıyla belki havalar soğuk diye tedirgin olup hızlıca banyo yaptırdıktan sonra giydirmek isteyebilirsiniz bebeğinizi ama ben yine de 1-2 dakikada olsa mutlaka masaja ve egzersize zaman ayırmanızı rica edeceğim. Burada önemli olan tabii güzel, sakin bir ortam. Belki bebeğinizin alışmış anne karnındayken de dinletmiş olduğu bir müziği dinleterek sakin bir müzik ortamında bebeğinizle bu güzel duygusal alışverişi yapabilirsiniz. Ellerinizin mutlaka temiz olması, banyo masajı ve egzersiz öncesi ellerinizi yıkamanız çok önemli. Ellerinizi yıkadıktan sonra yine bebeklerde bir üşüme duyusu olmaması açısından biraz ellerinizi ısıtmanız ve kullanacağınız krem ya da losyonu elinize sürmenizi tavsiye edeceğim. Tabii burada biliyorsunuz bebeklerde birçok losyon ve vücut ürünleri olabilir. Fakat yeni doğan bebeğin cildi çok hassas olacağı için mutlaka yeni doğan bebekler için uygun bir takım losyonlar, bir takım yağlar ve kremler tavsiye edeceğim. Yine mümkün olduğunca paraben, metil paraben gibi bir takım kimyasal maddeler içermeyen, mümkünse doğal organik ürünler kullanmanızı tavsiye etmekteyim. Güzel müzik eşliğinde masajınızı yaptıktan sonra bebeğiniz eminim ki çok daha güzel yatacaktır, çok daha güzel uyuyacaktır. Tabii bebeğiniz güzel yatacak ve uyuyacağı için siz de rahatlayacaksınız. Bunlar karşılıklı Böyle bir fiziksel, psikolojik, ruhsal bebeğinize alışveriş olacaktır. Özellikle bir takım bebekler gazlı, huzursuz, çok ağlayan bebekler olabilir. Bu bebekler için de özellikle karın masajı, gaz masajı, sırt masajını tavsiye etmekteyim. Tabii bu sadece yeni doğan bebekler için değil ama birkaç aylık dönemde de yine bu masajları uygulayabilirsiniz. Ama belli bir yaş aldıktan sonra bebeklerimiz çok hareketli olacaktır. O yüzden her zaman bu kadar kolay masaj yapamayabilirsiniz. Yine masaj yaptığınız bölgenin güvenli olması çok çok önemli. Çünkü yeni doğan bebekler belki ilk 4. 5. ayına kadar bebekler tam bir dönme yapmazlar ama yine de ani refleks olarak dönebilirler. Dolayısıyla sizin anlık herhangi bir şampuanı ya da losyonu alma sırasında bebeğinizin ani bir hareket yapmasıyla istenmeyen sonuçlar olabilir. O yüzden mutlaka bebeğinize masaj yaparken, banyo yaptırırken ya da alt değiştirirken lütfen çok güvenli, dönmeyeceği, dönse de düşmeyeceği bir ortamda uygulamanız gerekmektedir. Bu banyoda olabilir, bebeğinizin odasında olabilir ama güvenli bir yer olmasına dikkat etmenizi yine tavsiye edeceğim. Şimdi isterseniz birazcık bebeğimizde uygulamalara geçebiliriz. Normalde biliyorsunuz yeni doğan bebeklerimiz sırt üstü düz bir zeminde yatmaktadırlar. Biz yeni doğan bebeklerimize yastık kullanmıyoruz. Sırt üstü yatmalarını istiyoruz. Fakat yine bebeklerimizi özellikle günlük olarak siz yanındayken günlük 5 dakikadan 15-20 dakikaya kadar giden bir periyotta yüzüstü tutmanızı tavsiye ederim. Yüzüstü tutmanız hem bebeklerinizin boyun kasları hem kol kaslarını geliştirecektir. Daha sonra bebeklerimiz büyüdükçe önlerine bir takım oyuncaklar koyarak onların ilgisini çekmek, yine karşılıklı iletişim kurmak açısından oldukça önemli. Ama normalde biliyorsunuz ilk 6 ay bebeklerimizi kesinlikle uyku sırasında özellikle yüzüstü yatırmamaktayız. Dediğim gibi elimizi yıkadıktan sonra, losyonumuzu sürdükten sonra bebeğimize masaj yapmaya başlayabiliriz tabii ki. Burada özellikle daha çok yeni doğan bebeklerin biliyorsunuz gaz sancıları, kolik sancıları olabilir. Bağırsakları rahatlatmaya yönelik bir takım kremler kullanmaktayız. Bazen yine gazlı bebeklerde ayaklarının altına sürmek için kimyon yağı, kimyonlu kremler de kullanılabilir. Aklınızda olsun. Ama özellikle gazı rahatlatmak açısından iki elimizle, özellikle bu ince bağırsak bölgesindeki gazlar için iki elimizle yukarıdan aşağıya, yukarıdan aşağıya şöyle bir 4 kez, 5 kez, hatta 6 keze kadar varan yukarıdan aşağıya masajlar yapmak ince bağırsaktaki gazı aşağıya doğru indirip çocukların daha rahat gaz çıkartmasına neden olacaktır. Yine Karın masajlarından bir tanesi daha çok kalın bağırsak bölgesindeki gazları boşaltmak açısından özellikle saat yönünde yapılan hareketler yine bebeklerinizin bağırsak gazını rahatlatmasına oldukça neden olacaktır. Tabii bu arada masaj sırasında bebeğinizle konuşmak, ten teması ile birlikte göz teması yapmak, göz göze gelmek, ona belki siz de yumuşak bir ses tonuyla bir takım şarkılar söyleyebilirsiniz. Güzel evinizde yaşanmış bir takım olaylar anlatabilirsiniz. Yani burada aslına bakarsanız tensel temas, göz teması, psikolojik temas, birçok egzersizlerle birçok şey elde etmiş olabiliyoruz. Çocuklarınızın da gelişimine katkıda hakikaten bulunabiliyoruz. Bazen bebeklerimiz biliyorsunuz bir takım kaka sorunları yaşayabilirler. Bazen kaka yapmada zorlanmaları olabiliyor çocuklarımızın. Tabii ki bunları her yeni doğan her çocuğa göre değişmekle birlikte yine karın masajları da yapacağımız bağırsak hareketlerini arttırıp rahatlatacaktır. Yine aynı şekilde bu karın masajlarını yaptıktan sonra bacaklarımızı biraz katlayarak ileriye doğru itmek, ondan sonra katlayarak ileriye doğru itmek, ileriye doğru, karna doğru itmek yine çocuklarımızın karın kaslarını rahatlatacaktır. Yine aynı şekilde gaz sorunu ya da kaka sorunu olan çocuklarda makatına bir takım masajlar yapmak yine çocuğunuzu rahatlatacaktır. Bunu da yine aynı şekilde yeni doğan bebeklerde ve birkaç ay sonraki dönemlerde tavsiye edebiliyoruz. Karın masajı bitirdikten sonra yine aynı şekilde aldığımız losyonla veyahut da bebe yağımızla bacaklarına rahatlıkla bunları sürebilirsiniz. Ayak tabanlarını, ayak altlarını rahatlatabilirsiniz. Burada yalnız söylemem gereken bir şey var ki bazen çocuklarda öksürük için bir takım mentollü, bir takım özel okaliptüslü, bir takım kremler, erişkinlerin kullandığı kremler çocukların göğsüne ya da ayak tabanlarına sürülebiliyor. Fakat biz bunları kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Bu tür keskin kokular bazen çocuklarda yan etki yapıp solunum durmasına dahi neden olabilir. O yüzden mutlaka doktorunuzun da tavsiye ettiği mutlaka bebek losyonlarını kullanmamız gerekiyor. Yine aynı şekilde alt ekstremitelere masaj yaptıktan sonra yeni doğanlarda yine kollarımıza da yukarıya aşağıya doğru güzel ten teması yaparak losyonumuzu sürebilirsiniz. Yine aynı şekilde gövdede birleştirerek açma kapama hareketlerini rahatlıkla yapabilirsiniz. Bunları genellikle 5 kez 6 kez kadar uygulayabiliyoruz. Daha sonraki süreçte ise yine çocuğumuzu yüzüstü çevirdikten sonra özellikle Sırt masajı da önemlidir. Çocuklarımızı yukarıdan aşağıya, yine aynı şekilde aşağıdan yukarıya masaj yapmak. Yine şu şekilde yuvarlak masajlar yapmak sırtını rahatlatacaktır bebeğimizin. Bu arada tabii bebeğimizin önünde bir takım oyuncaklar olabilir. Ufak ufak yeni doğan bir bebek tabii ki başını kaldırmayacaktır ama yaş büyüdükçe ufak ufak başını kaldırarak onlarla da iletişime geçecektir. Yine aynı şekilde bacaklarımızın arkasına masajlar, yağlarını sürmek, birazcık ayağımızı dirsek, dizden kırarak masajlarımızı yapmak çocuğumuzu her zaman için rahatlatacaktır. Yine aynı şekilde yeni doğan bebeklerde biliyorsunuz beslenme sonrası gaz çıkartmak gündeme gelebiliyor tabii ki. Her yeni doğan, her bebek, her beslenme sonrası gaz çıkartmayabilir ama özellikle gazlı bebek reflüsü dediğimiz kusması olan bir bebekse mutlaka beslenme sonrası hani 10-15 dakika omuzunuzda bebeğinizi tutarak yine aynı şekilde sırtına yuvarlak saat yönünde yuvarlak hareketler çizerek ya da ufak ufak vuruşlar yaparak yine bebek gazının çıkartmasına yardımcı olabiliriz.